Mevlüt Çavuş. Mevlüt Çavuş. Mevlüt Çavuş.
Israr edip durmasana ulan, duymazdan gelirim işte.
Niye duymazdan geliyorsun ki? İngiliz'in aklı çıkacak. Rajat'ın intikamı yakındır.
Hasbinallah.
Ne dedim ki ben şimdi? Bir şey demedim ki daha. Adım çıkmış adım. Adım çıkmış Sait. Mevlüt Çavuş. Çavuş.
Ya Kahhar.
Bu nedir general?
Bilmiyorum Bay Lawrence. Bilmiyorum.
Efendim, pencereden uzak durun.
Bu zelzele bizi paramparça edecek.
Efendim. Türkler erzak ambarımızı patlattı. Maalesef çok sayıda askerimiz öldü.
Yüzbaşı Hamilton! Aksilik istemediğimi defalarca belirttim. Bu kadar zor bir şeyi Türkler elini kolunu sallaya sallaya nasıl başarabiliyorlar?
Bütün güvenlik önlemlerini almıştım efendim ama...
Demek ki içerideki bütün hainleri temizleyememişsiniz yüzbaşı.
Bay Lawrence, Üsküplü ve çetesini yakalamadan şehirden ayrılmayın.
Oo. Ali Kumandan'la bizimkiler cephaneliği patlattılar herhalde.
Cephaneliği mi patlattılar?
He, cephanelik. Sesin büyüklüğüne bakılırsa cephanelik bu kardeş.
Sen Ali kumandanın yaptığını nereden biliyorsun?
Ali Kumandan bunu yapmak için orada Mehmet'im.
Yok yok. Ses fazla gür değildi. Bence cephaneliği değil, başka biri patlattılar.
Belki de bütün karargahı patlatmışlardır.
Keşke.
Nerede kaldı bu adam? Hala gelmedi mi?
Haberci yoldadır efendim. Birazdan gelir.
Ebula duydun mu patlamayı?
Duydum Neccar, duydum.
Sanki şehri göğe çıkarıp yere indirdiler. Ne oldu? Osmanlı mı şehri bombalıyor yoksa yine Üsküplü'nün işi mi?
Bilmiyorum. Allah kahretsin. Ne yaptılar bilmiyorum.
Efendim, patlamanın sebebi belli oldu.
Ne olmuş?
İngiliz ordusuna ait erzak ambarı havaya uçmuş. Yangını söndürmeye uğraşıyorlar. Her şey yanıp kül olmuş.
Eyvah. Allah kahretsin. Ölü ya da yaralı var mı oğlum?
Çok İngiliz askeri öldü diyorlar. Fazlasından haberim yok.
Çık dışarı.
Eyvahlar olsun. Olan yine bize olacak.
Bizim bu işte bir dahlimiz yok. Bedelini biz değil, bunu kim yaptıysa o ödeyecek.
Hayır, bize ödetecekler. Sen hala tanımadın bunları.
Ne hakla? Niçin bize ödetecekler?
Yaşamak için. Yiyeceğe ihtiyaçları var kaymakam bey. Dışarıdan takviye alamıyorlar. Onca erzak havaya uçmuş. Halkın ambarlarına dadanacaklar.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun Neccar. Bu bir felaket. Zaten halkımız kuşatmadan dolayı perişan bir halde. Şimdi ellerinden de yiyecekleri alınırsa bunları kimse zapt edemez. Allah kahretsin. Onun istediği de bu zaten. Halkın ayaklanması.
Kimin istediği?
Üsküplü'nün.
Son çarpışmaların ardından İngilizler iyice kapana sıkıştı. Bundan sonra ne kadar direnebilecekleri bizim maharetlerimize kalmış.
Bana düşen vazife ne?
Çemberi daraltmamıza yardım edeceksin.
Neccar, İvedilikle bir tedbir almamız lazım. Bu felakete izin veremeyiz.